Büyükşehir 80 bin lavanta fidesi dağıttı. Şimdi buna baktığım zaman ya lavanta 80 bin tane, lavantanın kökü kaç kuruş, lavanta ne yapar, ne eder? Tamam, lavantada şu an ciddi dağıtım var. Mesela o Karahisar'ındaki lavanta kokulu köy, o çok güzel.
Evet işte köy onu.
Tamam, heyecan getirdi ama ben de gittiğim zaman insanlar oraya resim çektiriyor, kahvaltını yapıyorsun gibi. Güzel bir şey, otantik bir yer yapmışlar ama o lavanta olayını çok böyle basın bülteni yapacak gibi veya şey, çok büyük bir şey değil lavanta dağıtmak.
Evet.
Ama şimdi altını okuduğun zaman bu da daha yapmadığı bir şey. Hani tamam 200 milyon lira ama daha önceki başkanların da hem büyükşehir hem ilçe belediye başkanlarının çok büyük vaatleri oldu. Ama hiçbirini getiremedi. Özellikle Pozantı'ya geçen dönemde çok ki aynı partili olmasına rağmen yapılamayan projeler var.
Ya evet, o dönemde de Mustafa Çay'ın serzenişlerini mecliste izledik.
Şimdi burada yani ayırdığımız bütçe 200 milyon lira diyor. Şimdi eğer gerçekten 200 milyon lira bütçe ayırdıysa, bununla alakalı Pozantı Belediye Başkanı Mustafa Çay'la görüşüldüyse ve Mustafa Çay da bunları
Evet.
kabullenmiyorsa veya evet böyle böyle doğru diyor. Burada da bir tuhaflık var. Şimdi Mustafa Çay'a baktığın zaman da İnce Hanım da söylediği gibi şey, hizmet alamıyorum, hizmet alamıyorum diye diyor.
Evet.
Ama hizmet alamıyorum derken de ya şimdi başkan da ben çok da severim Mustafa Çay Başkanı, kişilik olarak da karakter olarak da başkanı da severim de.
Evet.
Hafta içi de videoyu türkü çal. Madem bu kadar <laughs> memnun değilsin biraz çalış. Yani türkü söylerken, öpücük atarken videosu düştü.
Evet.
Vallahi yakışmadı Mustafa Çay Başkan'a. Yani <laughs> tamam biz de severiz, renkli kişiliği vardır, özelde filan ama yani böyle çoluk çocuğun da elinde oynayacak olma Mustafa Başkan ya.
Evet.
Bir tane şahıs diyelim Instagram'dan paylaştı.
Yani
Yakışmadı. Ben olsam canlı yakarım o videoyu paylaşanı yani.
evet. Yani ama sonuçta hani eğlenceli bir tip, eğlenceli bir başkan.
Şimdi ama herkesin,
Yok gerçekten.
Çalışıyor mu? Çalışıyor.
bak ben severim.
Evet.
Belemedik. Ne dedik burada? Belemedik için 10 numara o Belemediği
Evet.
Evet.
gece gündüz orada çok büyük emeklerle şey yaptı. Gecesini gündüze kattı. Belemediği belemedik yaptı.
Evet.
Çok büyük mücadelesi var. Ama şu olayda 200 milyon lira bütçede, ama bak şu, eğer bu olursa şu bütçe işi dediği doğru Zeydan Başkan'ın. Pozantılı bir sürü orada insan işçi olarak istihdam edilecek.
Evet, kesinlikle.
Ki şu an o aktivite olan Pozantı Su, onun da galiba arsası Pozantı Belediyesi'nin %4'ü Pozantı Belediyesi'ne geliyor.
Evet, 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 evet.
Yer karşılığı, kira karşılığı. Artı orada da Pozantılılar alınıyor işe, istihdam ediliyor.
Evet.
Yani buradan oraya git gel çok maliyetli olacaktır. Yani Pozantı'da aslında iyi işler oluyor. Kötü işler olmuyor, iyi işler oluyor. Biraz üstüne gidilirse, özellikle bu proje tutarsa, Zeydan Başkan'la Mustafa Çay'ın kimyası da tutarsa, araya böyle çomaklar sokulmazsa bu proje biter. Bayağı da faydası olur diye düşünüyorum.
Ya bence şimdi Mustafa Çay bana göre biraz hedef büyüttü gibime geliyor.
Evet.
Kesinlikle aynı
Pozantıdan çıkabilir arkadaşlar.
konuya ben de girecektim ama evet.
<laughs> Ya ondan dolayı yani bana göre amenna demez Zeydan Karalar'a.
Şöyle bir şey var. Gerçekten hepimiz Pozantı Belediye Başkanı Mustafa Çay'ı çok iyi tanıyoruz daha doğrusu.
Seviyoruz. Ki mesela geçmiş dönemlerden de belediye başkanlığı yapmadan önce de yaptığı görevlerden dolayı biliyoruz.
Şimdi elbette ki şimdi sevmek başka, tabii ki yaptığı işi takdir etmek başkadır.
<laughs> Evet.
Şimdi bizim hiçbir zaman işte yapılmayan bir işi takdir etme gibi bir şansımız yok. Ha, Mustafa Çay güzel işler yapıyor mu? Yapıyor. Ama beni ilgilendiren şudur. Gerçekten ilçesine, şehrine çok güzel işler yapsın. Takdir edilsin. Artık ondan sonra oynar mı? Türkü mü söyler?
Bir dönem, bir dönem sevgili Başkan Mustafa Çay, bir dönem daha devam et.
Ne yaparsa yapsın beni ilgilendirmez.
Etrafındaki şakşakçıların gazına gelme. Senin Çukurova'yı CHP dışından çok zor.
Pozantıdan çıkma.
Çok duyuldu. Çok dillenmeye başladı. İnce Hanım tevazu ediyor, söyleyemiyor, ben söyleyeyim. Çukurova Belediye Başkanlığı düşündüğü söyleniyor. Bunun için ciddi ciddi kulisler yaptığı konuşuluyor. Çok da ciddi artık avluka çıktı bu. Çok fazla konuşuluyor. Senin de bunu birkaç kişiyle sohbet arasında söylediğin ve nabız yokladığın konuşuluyor. Bence Pozantı'nın sana, senin de Pozantı'ya bir dönem daha ihtiyacın var. İyi işler yapıyorsun Pozantı'da. Ama bir Çukurova sevdasında bence o koltuktan da olma. Biz seni seviyoruz. Pozantı'nın da sana ihtiyacı var. Senin de Pozantı'ya ihtiyacın var.
Evet.
Bence de.
Yani benim söyleyeceklerimi siz söylediniz. Aynı konuları ben de duydum gerçekten. Çukurova ile ilgili bir hazırlığı vardı Sayın Çay'ın. Yani bilemiyoruz artık, o kendi inisiyatifine kalmış bir konu. Ha, ama Pozantı'nın da ihtiyacı var mı kendisine? Elbette ki Pozantı'nın da ihtiyacı var. Çünkü Pozantı kış aylarındaki nüfusuyla yaz aylarındaki nüfusu aynı değil.
Tabii.
Turizme kazandırılacak bir ilçemiz, bir bölgemiz. Bu anlamda güzel çalışmalar yapıyor.
Ya mesela o şey benim çok hoşuma gitti. Bu teleferik olayı falan düşündü.
Evet.
Evet.
Ya çok gerçekten uygun bir proje ki o proje yıllar önce Halit Dağlı döneminde sanırım gündeme mi gelmişti. Yani orada yanlış bir şey söylemeyeyim. Orası teleferik merkezi olacaktı, kayak merkezi olacaktı.
Kayak var.
Bu geçen programda da biz konuştuk. Mesela Adana için mesela benim de hayalimdi. Bir Ordu'ya gittim, şehir merkezinin içinde küçücük bir il. Yukarıdan Serintepe'den insanlar hem denizi izliyorlar hem dağı izliyorlar, teleferikle aşağı iniyorlar. Ki bu kayak merkezinin Yapılmasını istediği yerde gerçekten alan oldukça düzgün ve düz bir yer. Şu anda o tesise başlanmıştı yıllar önce, yaklaşık herhalde bir 20 yıl önce falan mıydı? Tesise başlanmıştı ama şimdi yerinde yerler esiyor.
Evet.
Ne oldu o proje? O projeyi bir
O konuyla alakalı ben onu bir konuştum geçen sene Mustafa Çay'la.
tamamlatması lazım.
Orada Jülide Hanım'dan da çok destek istedi. Jülide Hanım da çok destek verdi ama ya zannediyorum orada şey de var çünkü Niğde'de bastırıyor.
Evet.
Ilıkışla tarafında bir yer, onlar da öyle bir proje yapmak istiyor. Herhalde bakalım yani ikisine birden yaparsa hani bu tarafı da haksızlık olmasın, bu tarafı da haksızlık olmasın diye mi askıya alınıyor? Yoksa gerçekten o bölgenin ihtiyacı var. Çünkü Kayseri'ye gidiyoruz, yani ta Erciyes'e gidiyoruz kayak yapmaya.
Tabii. Evet.
Adana'dan da ciddi şey var. Giden turlar var yani buradan Erciyes'e her hafta sonu.
Talep var tabii.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Nereden baksan 40 otobüs 50 otobüs buradan tur firmaları insan götürüyorlar Erciyes'e.
Kesinlikle yapılması gerekiyor. Ben buradan tüm milletvekillerimize de buradan aslında çağrıda bulunmak istiyorum.
Evet.
Belediye başkanlarımızla da çağrıda bulunmak istiyorum. Ya Adana'nın diğer şehirlerde ne eksiği var?
Tabii.
Teleferik olamaz mı? Kayak merkezi olamaz mı? Biraz hem önce İnci Hanım da ifade etti.
Tabii.
Ben de şunu söyleyeyim. Kızıldağ Yaylası'nda da zamanında tesis kuruldu. İnşaatı başladı kayak merkezi olmasıyla alakalı ki orada çok uygun kayak merkezi olması için.
Evet.
Çünkü karı çok alan bir bölge. Yani bundan neden olmasın?
Tabii tabii. Şey yapıldı ya, Hüseyin Sözlü hatırlıyor musun?
Evet.
Bir festival yapmıştı. Sucuk Festivali miydi? Kart
Evet,
Evet, evet, evet.
Festivali miydi?
evet.
Hepimiz oraya gittik tüm Adana.
Hı hı.
Ya ben mesela Kızıldağ'a ilk defa o zaman gittim.
Evet.
Ama ne kadar güzel bir yermiş ya. Bize Pozantı'ya ezberlemişiz. Bize anamız, babamız, dedemiz öğretmiş bir Pozantı'ya çıkalım diye.
Evet.
Burnumuzun dibinde Kızıldağ'ı biz hiç görmemişiz.
Evet. Evet.